Yükselen Kova için Jüpiter Yengeç geçişi. 1. İş hayatında fırsatlar. İş ortamında yeni projeler, terfi veya daha iyi çalışma koşulları gündeme gelebilir. İşini büyütmek, sorumluluk almak ve hizmet alanında ilerlemek için uygun bir dönem. 2. Sağlık ve iyi yaşam. Sağlık konularında iyileşmeler olabilir. Kendine daha iyi bakma, sağlıklı alışkanlıklar edinme zamanı. Beslenme, egzersiz, meditasyon gibi yaşam kaliteni artıran konulara yönelmek için destekleyici. 3. Günlük rutinlerde düzen ve gelişim. Günlük hayatında disiplin ve organizasyon artar. İş ve özel hayat arasında daha iyi denge kurabilirsin. 4. Hizmet ve yardım. Başkalarına yardım etmek, gönüllü işler yapmak veya mesleğinde insanlara fayda sağlamak ön planda olur. İş ortamında pozitif ve verimli bir enerji yayabilirsin. Olumlu kullanım için tavsiyeler. İş ve sağlık rutinlerine önem ver, düzenli kalmaya çalış. Yeni iş fırsatlarına açık ol, sorumluluk al, sağlığını ihmal etme, iyi yaşam alışkanlıkları edin. Hizmet odaklı projelerde yer almak seni hem ruhsal hem maddi olarak büyütebilir. Mutlu ve huzurlu bir dönem dilerim.